Arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinci bölümündeyiz animasyon nasıl yapılır arkadaşlar. Eğer diğer bölümü izlemediyseniz arkadaşlar mutlaka izleyin yani. Diğer bölümü izlemediyseniz bu bölümden hiçbir şey anlamazsınız. Yani hiçbir şey, hiç. Arkadaşlar asla bir şey anlamazsınız. Hatta ben bu iPhone'la şey yapmıştım en son. Neyse. Bu arkadaşlar animasyon geçen bölümde burada şeyleri falan ayarlamıştık. Burada bunları falan ayarlamıştık arkadaşlar. Direkt yükleyip şey yapmaya sakın kalkmayın. Bu videoyu da izleyin arkadaşlar. Diyelim ki şöyle. Arkadaşlar ben buradan film içeri aktardan burada mesela Colt silahı, Crow, Dynamike, El Primo, Jesse falan seçeceğim, içeri aktar diyeceğim. Buradan Dynamike'ı tıklıyorsunuz. Buradan şey ekleyebiliyorsunuz. Neyse. Böyle biraz yaklaştırabilirsiniz. Böyle iki elinizle şey yaparak. Sonra arkadaşlar şöyle şununla şöyle şuradaki kare yerle, bakın diğer kare olmayan yerlerle el falan hareket ettiriliyor. Ama kare yerle bütün vücut hareket ettiriliyor. Neyse arkadaşlar böyle kare yere istediğiniz yere sürükleyip başlatabiliyorsunuz. Mesela en başa sürükleyin şöyle. Mesela en başa sürüklüyorsunuz şöyle. Burada kare ekle yeri var, tamam mı arkadaşlar? Böyle çok az hareket ettirerek çok az hareket ettiriyorsunuz. Bakın ilk başta hiç hareket ettirmeden, tamam mı? Kare ekle diyorsunuz. Sonra çok azıcık hareket ettiriyorsunuz. Çok azıcık bakın. Acayip azıcık hareket ettiriyorsunuz. Yoksa çok kötü yani bir şeye benzemez. Şuradan iptal diye. Şöyle. Dur yanlış yer. Şöyle. Şöyle arkadaşlar şöyle. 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 Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle. Çok az az oynatarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle. Buradaki şey elini oynatmaya yarar. Şuradaki şey ise arkadaşlar kolunu oynatmaya yarar. Buradaki şey dirseğini, şuradaki şey boynunu arkadaşlar. Sonra şuradan boynunu düzeltelim Dynamike amcamızın. Sonra buradaki şeyler yine aynı. Sonra buradaki bu ayağını ayağın şey yapmanızı sağlar. Sonra buradaki ayağını oynatmanızı sağlar. Ama böyle yürüme animasyonu koymayın. Çok şey mantıksız olur. Benim gibi direkt böyle böyle şöyle yapın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an şöyle bir animasyon yapmış olduk. Şuradan arkadaşlar şunu oynatabilirsiniz. Şuradan da şey yapabilirsiniz. Buradan kopyala yapıştırları, görüş ayarlarını hiçbirini girmeyin. Bence. Yani bence. Arkadaşlar. Şimdi Böyle arkadaşlar istediğiniz animasyonu yapabilirsiniz. Mesela şimdi ben buradan bir tane animasyon yapacağım. Şuradan kareleri, şuradan da arkadaşlar kareyi silebilirsiniz. Tamamen. Kalıcı olarak silebilirsiniz. Ben hepsini sileceğim. Şimdi adam akıllı bir animasyon yapacağım. Gözünüzün önünde. Şimdi Dynamite'ı da sil. Şimdi ben buradan daha önceden aktardım. Şuradan şöyle içerik aktarıyorum normalde. Ama şimdi yani içerik aktardığım için hiç gerek yok. Şuradan Leon'u seç. Bu arada arkadaşlar bir animasyon kanalı açmayı planlıyorum. Yani bu kanalda animasyonlar gelmeye devam edecek ama isterseniz yani o kanalda daha çok animasyon gelecek arkadaşlar. Mesela şimdi şu Leon'u uçuralım. Mesela istediğinizi yapabilirsiniz. Hiç yani böyle hoplasın mesela. Uçamasın, üzülsün, sonra şöyle başını eğsin. Uçamıyorum desin. Sonra desin, aa Crow'a gideyim lan ben desin. Böyle yürümeye başlasın. Arkadaşlar bu arada ben şeyi nereden... Ay dur yürü git. Nereden arkadaşlar ben şeyi yapıyorum. Bazenleri konuşmalar ekliyorum. Şeyle bakın hani burada figür yerindeyiz ya biz şimdilik. Sonra arkadaşlar böyle biraz aşağı iniyoruz. Baya baya aşağı iniyoruz. Zaten çok şey yok. Sonra burada metin araçlar yazıyor. Metin ekle, metin yapıştır yazıyor. Metin ekle de burada merhaba yazıyor. Tabi buraya tıklayarak bir şey elde edemezsiniz. Şurada merhaba yazıyor. Oraya tıklarsınız arkadaşlar. İstediğiniz mesela il 8 yazdım mesela ben arkadaşlar. Böyle il 8 oluyor mesela. Eğer kaldırmak istiyorsanız da burada metni sil seçeneği var. Biraz altında arkadaşlar. Şimdi mesela üzülsün sonra gitsin. Arkadaşlar ben biraz burada fazla oynatıyorum. Yani siz böyle fazla oynatmayın. Sadece yani boşu boşuna yürümelerde fazla oynatabilirsiniz. Veya el kol hareketlerinde de çok fazla oynatmayın. Mesela diyelim ki Leon şöyle yapacak. Şöyle azıcık oynatın. Azıcık azıcık böyle oynatın. Arkadaşlar. Yoksa yani olmaz. Çok kötü olur. Yani mesela böyle gidiyor Leon. Üzüldüğü için.
Hop şuradan. Şöyle. Şöyle. Bu buradan çıkartmama hiçbir şey olmayacak. Şimdi şuradan ben buraya Crow eklemiş miydim ya? Eklemişim. Crow şöyle koyalım şuraya. Hop şuradan şunu basıyorum arkadaşlar bir kere. Sonra burada geçen şeyde gösterdiğim gibi burada dur çok yukarı çıktım. Allah belanı vermesin lan. Ben neden karıştırmayın diyorum. İşte bu yüzden Enes'in bir bildiği var. Çünkü çok garip. Yani ben bile çözemedim oraları. Neyse ben Crow'u bir kere tutukluyorum arkadaşlar. X ve Y eksenini de döndür var. Şurada arkadaşlar görebilirsiniz. Ben geçen videomda da, geçen ders videomda da arkadaşlar bunu şey yapmıştım. Ben bunu X ekseninde döndüreceğim. Yani böyle döndüreceğim. Diğer türlü döndürmek zor oluyor. Bu burada böyle takılsın. Sonra kare ekle diyoruz bir kere. Sonra bu Leon abimizi buradan Allah belanı. Şuradan Allah belanı vermesin ya. Böyle çok da oynayabiliyor arkadaşlar bazenleri. Yani animasyon yapmak da zor be. O çok uğraşılıyor arkadaşlar. Yani küçümsemeyin. Benim şu ana kadar yaptığım animasyonlar çok zordu yani. En fazla zorlandığım da buydu. Neyse şuradan şimdi giriş yapsın. Mesela şöyle giriş yapsın. Crow arkadaşının yanına. Dur lan, kare eklemeyi unutmayın arkadaşlar sakın. Sonra şöyle çok azıcık oynatsın. Böyle böyle şöyle böyle şöyle şöyle derdini anlatsın arkadaşlar. Böyle beden diliyle de anlatmak çok önemli yani. Az önce arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sonra Crow bunu uçmayı öğretsin. Şunu şuradan Y eksi, Allah belanı yanlış döndürdüm. Şuradan tekrar X ekseninde döndür diyorsunuz. Sonra şöyle Crow kanatlarını yavaş yavaş açsın. Hop şöyle. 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 Hop şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 8 dakika oldu. Şöyle. Size bir dakika karesiyle bastım yanlışlıkla. Tekrar kare ekleye basıyorum o yüzden. Şöyle kare ekle. Sonra şöyle. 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 Mesela arkadaşlar PUBG seviyorsanız geçen videodan izlediğinizde PUBG'de indirebilirsiniz oradan. Tabi geçen videoyu izleyin yoksa hiçbir şey anlamazsınız. Yani bakın yalan değil. Gerçekten hiçbir şey anlamazsınız. Sonra bu Leon da buradan böyle atlasın.
Çok fazla yükseğe şöyle. Haddinden fazla yükseğe atlasın. Sonra şöyle şuradan arkadaşlar bir kere tıkladığımda şuradan figürü döndür vardı. Şöyle. Şöyle. Hop şöyle. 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 Sonra kare ekle diyelim. Şöyle. Şöyle. Kare ekle. Kare ekle. Kare ekle. Kare ekle. Kare ekle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sonra geldiğinizde de biraz böyle kare ekleye basın. Böyle. Çünkü birazcık en sonunda şey olsun. Sonra buradan oynata basıyorsunuz ve gördüğünüz gibi arkadaşlar yaptığınız animasyon. Bu pek güzel olmadı arkadaşlar. Neyse şunları sileyim. Arkadaşlar şimdi size benim neden şey yapmadım, neden size çok hızlı oynatma dediğimi göstereceğim hızlıca. Arkadaşlar hızlı oynatmamayın dememin sebebi arkadaşlar şu. Dur şunu şöyle sileceğim şuradan arkadaşlar. Normal bunun adamını seçeceğim. Stick figure. Heh. Tamam, stick figure burada şimdi. Arkadaşlar şimdiki size iki tane animasyon göstereceğim. Bakın bir bu var. Hazır mıyız? Arkadaşlar bu tip var. Gördüğünüz gibi şöyle. Bildiğiniz gibi normal animasyon. Şuradan kareleri silelim şimdi. Bir de şu var. Hop böyle kare ekle. Kare ekle. Kare ekle. Şuradan şunu kapatalım. Kare ekle. Kare ekle. Kare ekle. Kare ekle. Hangisi daha güzel yani? Az önceki biraz daha insanice. Böyle azıcık eklemlerini oynatarak ama bu sanki böyle ışınlıyor arkadaşlar. Yani hangisi daha güzel yani siz karar verin yani. Bence bu daha güzel. Şu. Yavaş yavaş oynatarak. Eğer sabrınız yoksa zaten yapamazsınız bu animasyon tipini. Sabrınızı geliştirmeniz lazım. Bakın. Şöyle azıcık azıcık oynatıyorsunuz. Azıcık azıcık azıcık. Biraz zor olsa da arkadaşlar. Ama her yaptığınızda böyle diyelim ki böyle birazcık şöyle şey yaptınız ya. Ondan sonra direkt kare ekleye tıklamanız lazım yoksa olmaz. Böyle. Böyle. Böyle daha güzel oluyor. Bakın gördünüz mü? Diğerkinden bin kat daha güzel. Bu arada arkadaşlar ben şu ana kadar yaptığım en güzel animasyonu arkadaşlar. Doğrusu en zorlayıcı animasyon olarak arkadaşlar şeyi seçiyorum.
Bu animasyonu seçiyorum arkadaşlar. Çünkü çok zor. Neyse arkadaşlar, herhalde size de söyleyeceğim bir şey kalmadı. Bu animasyon tipini inşallah anlamışsınızdır. Bu son bölüm oldu çünkü arkadaşlar. Bundan sonra diğer animasyon tipine geçeceğiz arkadaşlar. Yani görüşürüz. Bay bay.